Suena la canción que a las caderas.
Kafkas'la Kestaneli Lezzetler programına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Yine her zaman olduğu gibi bu çarşamba günü de yine 12.30'da sizlerle birlikteyiz. Efendim bugün mutfağımızda bir konuğumuz var. Birazdan sizlerle tanıştıracağım ve önümüzdeki Sevgililer Günü için hazırlayacağımız özel bir de tatlımız var. Ama hepsinden önce sizlere yine kestaneli tariflerimizi beklediğimiz adresimizi hatırlatacağım ki bizlere kestaneli tariflerinizi gönderin. Bizler de gelen tarifleri değerlendirelim ve sizlere Kafkas ürünlerinden oluşan bir hediye seti gönderelim. Efendim posta kutusu 73 16035 Hürriyet Bursa adresine mektuplarınızı kestanelilezzetler@kafkas.com e-mail adresine de yine e-mail aracılığıyla kestaneli tariflerinizi bekliyoruz. Efendim bugün mutfağımızdaki konuğumuz Bursa Devlet Tiyatrosu Müdürü Cihan Büyükışık. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bizlerle birlikte olduğunuz için bugün teşekkür ediyoruz. Biraz farklı bir sohbet yapacağız sizle.
Ben de teşekkür ederim.
Ama müsaade ederseniz önce ben, izleyicilerimiz merakla bekliyor, malzeme listemizi vereceğim. Daha sonra bir yandan tatlımızı yaparken bir yandan da kestane şekeri tadında tatlı tatlı sohbet edeceğiz inşallah.
Tabii efendim.
Evet, bugünkü yapacağımız şöyle kalp şeklinde bir çikolatalı, bol kestane ezmeli, kestane püreli bir tartımız olacak. Tartımız için gerekli malzememizi vermek istiyorum. Çikolata dolgulu tart için gerekli malzemelerimiz şöyle. 100 gram kadar tereyağı veya margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 2 su bardağı un, 1 yumurta sarısı, 1 tutam tuz, 1 paket vanilya, yine 1 tutam kadar tarçın. Dolgusu için 200 gram kıyılmış bitter çikolata, 1 su bardağı süt, şöyle 200-300 gram kadar kestane ezmesi ve 2-3 çorba kaşığı kadar da kestane püresi kullanacağız. Evet, ilk önce ben hamuru hazırlamaya başlayacağım. Hamuru hazırlarken siz görüntülerde beni takip edeceksiniz. Ama bu arada konuğumuzla sohbete de tabii ki başlayacağız. Şu anda ben ilk yapacağım işi söylemek istiyorum. Yağ ve şekeri karıştırarak ununu, yumurta sarısını ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayacağım. Hamurumu yoğururken de konuğumuzla sohbete başlayacağız. Ama ilk önce ben sizin çayınızı da ikram etmek istiyorum ki bir yandan siz boğazınız kurudukça çayınızı yudumlayın.
Teşekkür ederim.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet Cihan Bey, Bursa'da tiyatrolarda neler var diye başlayalım mı? Biraz onlardan bahsedelim, biraz sizi tanıyalım.
Tabii, tabii. Benim,
Uzun zamandır Bursa'da olduğunuzdan bahsettiniz. Programa girmeden önce biraz sizle sohbet etmiştik.
hı hı.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Efendim benim böyle bir anlamlı günde çağırdığınız için Sevgililer Günü öncesi ilk önce teşekkür ederim. Ayrıca Bursa'mızın, gerçi Türkiye'nin önemli kanallarından biri Olay TV'de bulunmaktan mutluyum. Bir üçüncü sevincim de uluslararası üne sahip bir firmanın, Türk mutfağının tadını tanıtan bir firmanın programında bulunmaktan çok mutluyum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim, teşekkür ederiz.
Efendim, ben kendimi biraz tanıtayım. 1968 yılında İstanbul'da teknik eleman olarak işe başladım AKM'de, Atatürk Kültür Merkezi'nde.
Hı hı.
Bilahare bölge tiyatrolarının açılmasıyla Bursa Devlet Tiyatrosu'nda 1971 yılında sanatçı olarak göreve başladım. O tarihten itibaren Bursa Devlet Tiyatrosu'ndayım. Geçtiğimiz Ağustos, 2005'in Ağustos ayından itibaren, 23 Ağustos'tan itibaren Bursa Devlet Tiyatrosu'nun müdürlüğünü yürütmekteyim.
Evet, çok güzel. Sürekli tiyatroyla iç içe olmak aslında en hoş, en güzel insanları birebir canlı duygularıyla birlikte paylaşma şeyine, nasıl diyeyim, hani o anda birebir oyunu izlerken beraber kendinizi kaptırabileceğiniz, hani televizyon gibi değil, tiyatro ortamı çok farklı ve hakikaten de insanların hani kitap okuma alışkanlığı vardır ya, tiyatro izleme alışkanlığı da kazanması gereken bir şey ve hakikaten birkaç kere gittikten sonra bu alışkanlık başlıyor.
Tabii birebir canlı, canlı. Evet.
Hani önemli olan galiba ilk o bir iki taneyi insanları o tiyatroya götürebilmek sanıyorum.
Evet. Tiyatro bir yaşam biçimidir. Günümüzdeki bir takım maalesef olumsuz olayları izliyoruz haberlerimizde, televizyonlarımızda, yazılı medyada.
Evet.
Kültüre, sanata çok önem vermek gerektiğine inanan bir kişiyim ben. Sadece tiyatro olarak değil, o 7 ana sanat dalının hepsine eş değerde değer vermek lazım. Ama bizim tiyatro olarak bir avantajımız bu 7 ana sanat dalını, edebiyatı, heykeli, resmi, müziği, dansı, sinemayı ve tiyatroyu içinde barındıran bir dal olduğu için biz biraz diğerlerinden daha şanslıyız.
Evet. Doğru. Daha çok yönlü.
Evet, daha çok yönlü, hepsini içine alıyor bir sanat dalı. İşte dediğim gibi şu günlerde çok önemli. Maalesef bizim o eski örf, adet, geleneklerimiz, birbirimize saygı, sevgi, bu tür şeyleri yitirdiğimiz için kültüre biraz daha ağırlık verilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu yönde çalışmalar yapıyoruz.
Evet. Evet.
Ekim'in başından itibaren, 10 Ekim'den itibaren perdelerimizi açtık Nafile Dünya adlı oyunumuzda.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra Haydi Karına Koş adlı oyunda perdelerimizi açtık.
Evet.
Bu arada Oda Tiyatromuzda geçen seneden kalan oyunlarımız Bir Yastıkta, Büyük Aşkların Sonuncusu ve bu sene hazırladığımız Ay Tedirginliği adlı oyunlar devam ediyor.
Hı hı.
İki de çocuk oyunumuz var.
Çok güzel.
Otobüs Durağında Üç Bencil, bu uluslararası bir ödüle sahip oyun. Artı yine bu sene hazırladığımız Uçtu Uçtu Midas Uçtu diye bir oyunumuzda perdelerimizi açtık.
Hı hı.
Dediğiniz gibi bir iki oyun seyrettikten sonra alışkanlık haline gelmesi için biz çocuklara çok değer veriyoruz.
Evet. Çok önemli çünkü hakikaten çocuk yaşta edinilen alışkanlıklar kolay kolay bırakılmıyor.
Çok önemli. Evet. Evet.
Ondan sonra kendinizi sık sık acaba ne oyunlar geldi, yeni bir şey var mı diye hani o tiyatroların oyunlarını duyurdukları panoların önünde bulabiliyorsunuz veya gazetelerden takip eder hale geliyorsunuz.
Evet. Evet, bu arada 10 Şubat'ta maalesef 31 Şubat olarak biz ilan etmiştik.
Hı hı.
Bizim dekorlarımız, kostümlerimiz İstanbul atölyelerine bağlı olduğu için İstanbul Devlet Tiyatrosu'na çok yoğunlar.
Evet. Evet.
Yoğun oldukları için maalesef 10 Şubat'ı ertelemek zorunda kaldık.
Hı hı.
Bayağı güzel bir oyun olacak, iddialı bir oyun olacak. Bu arada ben bütün sevgilileri diyelim günün anlamına uygun olarak bu oyunları görmesini istiyorum mutlaka.
Bekliyorsunuz.
Özellikle bekliyorum.
Evet.
Artı Aşka Paydos diye Üç Hanım Bir Bey'den oluşan yeni bir oyunumuzun provaları da bu ayın 24'ünde başlayacak.
Çok güzel.
Böylece sezonumuza devam ediyoruz. Ve ayrıca bizim bu sene yaptığımız bir uygulama var. Çevre merkez belediyelerle de beraber çalışıyoruz. Nilüfer Belediyesi Konak Kültür Evi'nde çarşamba günleri gündüz saat 2'de çocuk oyunları, gece saat 20'de de büyük oyunlarımızın o sahneye uyabilecek oyunları orada sergiliyoruz.
Güzel. Herkesin aslında gidebileceği saatlerde bir şeyler var yani, değil mi?
Evet, yani biz onlara ulaşmaya çalışıyoruz.
<laughs> Çalışıyorsunuz.
Onlar bize ulaşamadıklarını düşünerek Şubat ayından itibaren de Yıldırım Belediyesi'nin Bursa'nın en büyük kültür merkezlerinden biri oldu.
Evet.
Emeği geçenlere teşekkür ediyorum ben bu arada. Başta başkanımız olmak üzere. Barış Manço Kültür Merkezi açılıyor. İlk etapta iki çocuk oyunuyla oradayız. Daha sonra büyük oyunlarımızı da orada sergileyeceğiz. Tabii biz bununla da kalmıyoruz. Bizim kendi bölgemiz olan Eskişehir, Balıkesir, Çanakkale, Kütahya, Afyon illerine de Yalova unutmayalım.
Hı hı.
Devamlı turnelerimiz oluyor her ay.
Çok güzel. Ben de onu soracaktım zaten.
Evet.
Bir lafınızı birazcık kestane şekeriyle böleceğim.
Tabii.
Bu arada hamurumuzu bu şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi bir tart hamuru yaptım. Çok yumuşak değil, çok da sert değil ama tok bir hamur. Şimdi bu hamurumuzu kaptan alıyorum. Şöyle yağladığım kalıbın içine elimle bastırarak güzelce yayıyorum. Her tarafına eşit kalınlıkta gelecek olmasına dikkat edin. Tatlılarda, hamur işlerinde böyle püf noktalar var Cihan Bey. <laughs> Onları da izleyicilerimize hatırlatıyoruz.
Evet.
Şimdi içine bir kestaneli çikolatalı dolgu hazırlayacağım için sevgili izleyiciler, şöyle kenarlarını da yükselterek bir duvar oluşturuyorum. Şöyle.
Şimdi birkaç yerinden çatalla deldikten sonra hamurumuzu 170-180 derece arasında ısıttığım sıcak fırında pişmeye bırakacağım. Fakat hamur pişerken ortasının kabarıp göz göz olmaması, muntazam bir şekilde kalması için çatalla deldim. Şimdi üzerine şöyle bir alüminyum folyo kapatıyorum. Ve söylediğim şekilde düz kalması için de ortasının çukur kalması için, çünkü ortasına çok hoş bir dolgu yapacağız. Ağırlık yapmak üzere şöyle mercimek ve pirinç karışımı döküyorum. İsterseniz nohut koyun, isterseniz kuru fasulye, barbunya, herhangi bir baklagille, nohutla doldurabilirsiniz. Ve ısıttığımız 175-180 derece fırında tartımızı 10-15 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Tartımız pişerken de hem konuğumuzla Cihan Bey'le tiyatro ile ilgili sohbete devam edeceğiz. Hem de ben bir yandan kremasını hazırlamaya başlayacağım. Hem nasıl yapıyorum siz izleyin hem de bir yandan bizi dinleyin. Evet, şimdi Bursa dışına çıkıyoruz demiştiniz.
Hı hı.
Biraz o turnelerden de bahsedelim isterseniz.
Bakanlığımızın bu yıl başlattığı her ile tiyatro projesi kapsamında Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü 12 bölgeden, yerleşik bölgeden, bir de Antep tiyatromuz var.
Hı hı.
13 bölge olarak faaliyetlerini sürdürüyor.
Evet.
Her bölgenin kendine ait belirli iller var.
Hı hı.
Merkezler bu sanatsal faaliyetlerden faydalandığı için oralara da bu hizmeti götürmeyi düşünmüşler. Her ay farklı oyunlarla bu illere gidiyoruz. İşte biraz önce söylediğim gibi bizim Eskişehir, Balıkesir, Çanakkale, Kütahya, Afyon ve Yalova illerine devamlı
Ya daha çok aslında Bursa yakın illeri gibi değil mi?
yakın illeri.
Uzaklara çok gitmiyorsunuz ama çocuk oyunlarınızı da götürüyor musunuz?
Şu ana kadar götürmedik ama programımızda var.
Hı hı.
Mayıs ayı içinde Antalya'da büyük bir festival olacak. Bir ulusal kanalımızda Müşterek Devlet Tiyatrosu'nun ve bakanlığın o tiyatroya, çocuk oyunları ile ilgili çocuk oyununu oraya götüreceğiz.
Bu tiyatrolarla ilgili bir festival mi? Çok güzel.
Bu saydığım bölgelere de çocuk oyunları havaların ısınmasıyla birlikte Nisan ayı içinde gidecek.
Tabii 23 Nisan dönemi zaten özellikle çocuklarla ilgili etkinlikler yapılıyor.
Pardon. Hı hı. Hı hı. Belirli yine illerle görüşmelerimiz var. Örneğin Yalova bekliyor Nisan ayında bu çocuk oyunlarımızı bizim. Ankara'ya gidecek. Bunun haricinde tabii biz sadece bu saydığımız illere değil, örneğin bizden destek isteyen yerleşik bölgelere de biz İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa birinci sınıf tiyatro olarak geçiyoruz. Diğer bölgelerde saymanlıkları yok, müdürlükleri olmasına rağmen genel merkeze bağlı.
Siz şanslısınız o zaman değil mi?
Oralara da yok, biraz şanslı değiliz. Neden şanssız değiliz?
Değil misiniz?
Birinci bölgeyiz ama bizim atölyemiz yok. Biraz önce söyledim, 31 Ocak'ta planladığımız bir oyunu Biz maalesef 10 Şubat'ta oynuyoruz. Bu da tabii bütün programı allak bullak ediyor. Sadece Bursa'ya bağlı değil.
Satıyor.
Bizim bu turnelerden dolayı bağlı olduğumuz iller bir bütün büyük bir aile olarak düşünülürse devlet tiyatrosu birbirine yansıyor.
Çünkü bir sezonu var sonuçta bu işin. Hı hı.
Ben bu yönde çalışmalar yapıyorum. Bizim bulunduğumuz bina, biraz onlardan da bahsedeyim isterseniz siz şey yaparken.
Tabii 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 tabii. Bu arada onu da söyleyeyim. Ben sütü ısıttım. Kaynar dereceye geldi. Kıydığım çikolatayı şimdi sütün içine şöyle boşaltıyorum. Onu erinceye kadar karıştırıp kestane püresini ve ezmesini de ekleyip kremasını hazırlamaya devam edeceğim. Siz de bu arada dinlemeye devam ediyoruz.
Ben sizden rica ederim, biz tiyatrocular çok konuşuruz.
<laughs> Ben şimdi sizi birazcık böyle çikolata, <laughs> sevgililer günü, aşk, sevgi üzerine de konuşturmak istiyorum.
Söylemeniz gereken bir şey olursa lütfen kesin. Evet. Yani ülkemizin
Aslında sevgi, Sevgililer Günü bence her yaştan insan, yani birbirini seven bütün insanlar için bir sevgi günü diye düşünüyorum ben. Sevgililer değil de, değil mi?
sevgi günü aslında 365 gün olması lazım.
Çünkü her yaşın <laughs> 365 gün doğru.
Sevgi, saygı tabii tek bir gün değil.
Tek bir gün değil. Evet, evet. Sevgi çok yüce bir şey.
Sadece anladığımız anlamda sevgi değil. Yani iki insanın işte Mevlana ile Şems-i Tebrizi gibi, ne bileyim buna benzer çok örnekleri var.
Değil mi?
Sevgililer günü deyince işte bir ağaç, bir çiçek ya da evimizde beslediğimiz bir hayvan, doğada bulunan bir hayvan, doğa, bulutlar,
Hayvan. Doğru. Ve bu sevgi hepsini kapsıyor.
hepsini. Evet.
Sonuçta sevgiyle bakmak lazım her şeye ve sevgi sonuçta mutluluk getiriyor.
Evet.
Mutluluğun en önemli kaynağı.
Mutluluk getiriyor. Mutluluk getiriyor.
Sevdiğiniz zaman seviliyorsunuz. Mutlu olmak için başka şeyler aramaya gerek yok, değil mi?
Gerek olmuyor ve bakış açınız değişiyor dünyaya.
Doğru.
Daha sevecen bakıyorsunuz.
Doğru, doğru.
Ben kendim her şeyi sevmeye çalışıyorum ama bilemiyorum.
Sevmek lazım çünkü bütün aslında sıkıntıların, sorunların çözümü de sevgide diye düşünüyorum.
Evet. Sevgisizlikten kaynaklanıyor, evet.
Seven insan, sevgi dolu olan insan ve sevilen insan sonuçta mutlu, bu mutluluğu da pozitif olarak dışarıya, çevresine yansıtıyor.
Pozitif olarak dışa yansıyor, evet. Evet.
Hani o negatif olan asık suratlı insanlara da birazcık daha gülümsetme için sanıyorum enerji naklediyor bir yandan.
Enerji veriyor.
<laughs>
Biliyorsunuz Avrupa'da insanlar birbirlerinin gözlerinin içine bakarak konuşuyorlar, sevecen bakıyorlar.
Evet, evet, çok önemli.
Sokakta birbirlerine tanısa da tanımasa da selam veriyorlar.
Değil mi?
Bu sevgiden kaynaklanıyor.
Değil mi? O çok güzel bir şey. Yani güne bir günaydınla, bir merhabayla başlamak.
Aslında evet, evet, evet.
Evet, yaşam koşulları bizi çok yabancılaştırdı belki ama
Ama bizim özümüzde, kültürümüzde olan şeyler bunlar. Maalesef unutturuluyor.
doğru.
Çağımızda, gündemimizde daha doğrusu kültür emperyalizmi, kültür savaşları var.
Evet.
Toplumları bozmak için farklı şeyler empoze ediyorlar.
Doğru.
Bunu yenmek için işte sanatla da iç içe olmak lazım. Güzellikle, sevgiyle, aşkla iç içe olmak gerekiyor.
Evet, evet, bakın, evet, sanat bu güzelliklerin aslında başlangıç noktası olabilir.
Başlangıç noktası. İlla profesyonel olmak şart değil.
Olabilir, doğru. Değil, kesinlikle, kesinlikle.
Püre koydunuz. Bir de bundan koydunuz.
Şimdi efendim kestane ezmesi koydum. Bu muhteşem bir şey.
Evet, çok güzel, evet.
Yani çok tatlılara çok yakışan bir ürün. Kestane püresi biraz daha tatlı. Ondan 2 kaşık kadar koydum. Buradan 300 gram koydum. Birazcık da şimdi tarçın ekleyeceğim. Çok yakışıyor tadı.
Hı? Evet.
Hiç şeker kullanmıyorum ve güzel bir yoğun krema haline bunu getireceğim. Daha sonra fırından çıkaracağımız tartının içine güzelce bunu dolduracağız. Soğuttuktan sonra afiyetle tadına bakacağız. Şimdi ben bunu birazcık blenderla ezerek daha kolay bir halde halletmek istiyorum.
Buradan çok güzel bir şey olacağı benziyor.
Çok çok güzel bir şey olacak. Yani kestanenin yakışmadığı bir tatlı düşünemiyorum artık.
Evet.
Özellikle çikolata ile ikisi çok yakışan.
Evet.
Çikolata zaten mutluluk veren afrodizyak ürünlerden bir tanesi diye biliniyor biliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Kestane de buna destek veriyor. <laughs>
Evet. Ama benim üzülerek söylemek istediğim bir şey, Bursa'da maalesef kestane ağaçlarımız yok oluyor.
Ya evet, evet.
Sanıyorum kestane, tabii benim konum değil ama kulak dolgunluğuyla elde edilen bir bilgi. Sanıyorum Manisa çevresinden geliyormuş, üzülüyorum.
Şu anda sanıyorum şöyle çok değişik yerlerden geliyor Kafkas'ın kestaneleri. Kastamonu tarafından küçük olan kestaneler.
Evet.
Bursa'nınki yetersiz kalıyor tabii ki, yetmiyor. Aydın tarafından o büyük kestaneler oradan geliyor.
Aynen tarafından. Hı?
Ama şöyle de bir şey duydum. Sanıyorum yeniden Bursa kestanesinin yaşatılması için girişimlerde bulunulmuş. Yeniden fidanlar canlanmaya başlamış. İnşallah çok yakında tekrar zengin ve bol Bursa kestanelerine kavuşacağız.
İnşallah. İnşallah. Bursa'ya has bir şey. Sanıyorum Osmanlı padişahlarının mutfağında kestaneyi farklı yerlerde kullandıklarını okumuştum bazı yerlerde.
Evet, evet kullanılıyor. İşte bu programda da ben de onu yapmaya çalışıyorum. Efendim kestaneli çorbalar yapıyorum. Kestane çorbası, kestaneli pilavlar, et yemeklerimizde özellikle kestane çok yakışıyor.
Evet.
Zaten Mevlevi pilavı diye bir pilavımız vardı. İlk programlarda onu da yaptım.
Evet.
İşte kuru kayısının yanı sıra kestaneyi, kuş üzümünü hepsini kullanıyorsunuz. Çok renkli ve çok lezzetli, zengin bir pilav oluyor. Bereketli bir pilav.
Evet.
Mümkün olduğunca değişik kullanım alanlarını değişik tariflerde göstermeye çalışıyoruz ki hani kestane sadece kestane kebap olarak düşünülmesin ya da kestane şekeri olarak sadece düşünülmesin.
Düşünülmesi mi? Düşünülmesi sanıyorum bir de sağlıkla ilgili bu tür karışımların mideye faydası olduğunu, sağlıkla ilgili faydası olduğunu okumuştum.
Var. Zaten kestane çok faydalı bir ürün, potasyum kaynağı, çok doğal bir ürün.
Evet. Evet.
Orman meyveleri grubuna girdiği için bir kere zaten özel bir ürün. Evet, tartımızı fırında 15 dakika kadar pişirdik. Şimdi çıkardık. Üzerindeki bu baklagilli ağırlık yapan malzemeyi ben üstünden alıyorum.
Ve hamurumuzun içine hazırlamış olduğum kestane ezmeli, püreli, çikolatalı dolgu malzemesini şöyle dolduruyorum. Daha sonra bu şekilde buzdolabına atıp soğuyuncaya kadar, donuncaya kadar bekleteceğiz. Aceleniz varsa derin dondurucuya atıp orada da soğutabilirsiniz. Ama aceleniz yoksa buzdolabının içinde normal rafta da tartınızı soğutabilirsiniz. Bu şekilde şimdi buzdolabına atıp soğumaya bırakacağız. Donduktan sonra da tartımızı dilimleyerek güzelce servis yapacağız. Ve sevgili izleyicilerimiz, Sevgililer Günü'ne özel olarak hazırlayabileceğiniz bu kalp şeklindeki çikolatalı tartımızı servis tabağımıza aldık. Şimdi ben bir parça kesip konuğumuza Cihan Bey'e ikram edeceğim. Bir tadına baksın bakalım nasıl not alacağız. Efendim şöyle kalbin ucundan size kesmek istiyorum. Evet. Bunun üzerine pudra şeker serperek veya çırpılmış krema ekleyerek de servis yapabilirsiniz. O şekilde süslemeniz de mümkün kiraz şekerlemeleriyle. Efendim siz tadına bakarken ben bu arada izleyicilerimize adresimizi bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Posta kutusu 73 16035 Hürriyet Bursa adresine, kestanelilezzetler@kafkas.com e-mail adresine kestaneli tariflerinizi bekliyoruz. Ve sizleri her çarşamba saat 12.30'da ve tekrarını izlemek üzere de her pazar saat 19'da Olay TV ekranlarının başında olmaya davet ediyoruz. Kafkas'la Kestane Lezzetler programımızda bugün Bursa Devlet Tiyatrosu Müdürü Cihan Büyükışık'ı ağırladık. Efendim katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz tatlımızı?
Elinize sağlık. Çok güzel, değişik bir tat. Kestanenin aroması çok farklı bir tat vermiş. Çok güzel.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Size kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.
İnşallah tekrar sizi burada görürüz. Evet, bir sonraki programımızda tekrar sizlerle başka kestane lezzetlerde buluşuncaya kadar hoşça kalın, afiyetle kalın.
Suena la canción que a las caderas.